Hey, güzeller güzeli. Hey, come on shake your body. Hey hey, you sexy bunny. Yani. Hey, güzeller güzeli. Hey, come on shake your body. Hey hey, sexy bunny. Yani. Hey, güzeller.
Kızlar selam, biliyorsunuz ben yakın zamanda doğum yapmıştım. İki bebeğim var, Luna ve Lisa. Ve bu onların ilk karı, çok heyecanlıydım. Hemen aşağı götürdüm onları. Ve karı gerçekten çok sevdiler. Beraber kar topu oynadık. Karda beraber melek yaptık. O kadar güzel vakit geçirdik ki. Ama sonra üşümeye başladıkları için onları kalorifere koydum ve ısındım.
Hikayende yerim yok muydu?
Seven kalbi kırmak hoş muydu?
Çok merak ettiğim şu aleti deneyeceğiz. Gözleri şöyle yapıyor ya, bununla onu yapacağız. İçinden çıkan malzemeler böyle. Anladığım kadarıyla şu bantları buradan geçirip bunu da buraya bağlayacağız. Şimdi ben yapıyorum. Şimdi bunu buradan bu şekilde şöyle geçireceğiz. Ondan sonra diğerini diğerini. Böyle bir şey oldu. Şimdi bunu benim anladığım kadarıyla bunu böyle yapacağım ve olacak. Hadi yapıyoruz. Hani nereye doğru taksam bu arada hiçbir fikrim yok. Şöyle yukarıdan değil mi? Ay, niye yapışmadı? Gösteriyorum. Hazır mısınız? Bu yapışmadı ya. Bu ne? Bu ne? <laughs> Bir şey söyleyeceğim. Bu ne? Of. Allah kahretmesin ya.
Prima donna girl, would you do anything for me? Buy a big diamond ring for me. Would you get down on your knees for me? Pop that pretty question right now, baby.
Suçluyum belki ben, sen sularımda ölürken güldüm keyfimden, her zaman istediğimle, geçmişin geleceğinle.
Yo te doy lo que tú quieras, báilame en el tubo. Suave. Yo te doy lo que tú quieras, báilame en el tubo. Suave. Yo te doy lo que tú quieras, báilame en el tubo. Suave.
Hey, Soulja Boy, can I Yo, Arab, I really.
Arkadaşımla buluşacağım. Bu filtre hangi kombini verirse onu yapacağız, tamam mı? Bu ne, hem elbise hem şort. Hadi ne olursun ya. Bozuk, yemin ederim bozuk bu filtre. Tamam, bunu yapıyoruz. Malzemeler: bir renkli tişört, bir siyah etek, siyah şapka ve siyah Converse. Giyip geliyorum. Hazır mısınız? Berbat oldu, bekleyin. <laughs> Çok kötü, çok.